Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çarpanlara ayırma ile ilgili bazı sorular yapmaya çalışacağız. İlk sorumuzda e, bize üçgen işlem ve çember işlem tanımlanmış. Bu, bu tanımlı işlemlere göre e, m üzeri dört artı n üzeri dört e, değeri nedir diye soruyor. Öncelikle üçgen işlemi tanımlamasına bakalım. A ve B verildiğinde A kare artı B kareye dönüşüyor. Dolayısıyla burada M ve N olduğuna göre bize vermiş olduğu ilk ifade demek ki M kare artı N kare. Peki bunun eşitini bize ne vermiş? on dört. Şimdi bu cepte. Çember işleme baktığımızda ise burada vermiş olduğu C ve D'yi neye dönüştürmüş? Çarpım işlemine. Dolayısıyla C çarpı D. O halde burada M ve N verildiğine göre ikinci olarak bize ne vermiş? M ve N'nin çarpımını da sekiz olarak vermiş. Şimdi bu iki eşitlik elimizde ve bizden M üzeri dört artı N üzeri dört istenmiş. Şimdi bunu yapmamız için dördüncü dereceden iki tane ifadeye ulaşmak için bakın burada M kare artı N kare eşitliğini kullanmam gerekiyor. M kare artı N kare eşittir on dört eşitliğinde. Peki M üzeri dört artı N üzeri dörde ulaşmak için ne yapmayı düşünmeliyiz? Her iki tarafın karesini almayı. Demek ki her iki tarafın ne yapmamız gerekiyor? Karesini almamız gerekiyor. Şimdi e, tam kare ifade olduğuna göre birincinin karesi yani m karenin karesinden ne gelecek? M'nin dördüncü kuvveti. Artı birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı değil mi? iki sabit olmak şartıyla m kare çarpı n kare. Yetmez. Bir de ikincinin yani n karenin nesi? Karesi. Buradan da ne gelecek? N karenin karesinden de n üzeri dört gelecek. Buradan da ne geldi arkadaşlar? on dördün karesi yani on dört çarpı on dört. O da ne yapıyor? on dört çarpı on olsa yüz kırk. elli altı daha. Evet, yüz doksan altı değil mi? Şimdi burada bir düzenleme yapmam gerekiyor. Bakın m üzeri dört ile n üzeri dördü yan yana yazayım. Çünkü zaten bunu istemiş. Aradığım şey bu. Şimdi burada m kare ve n karenin çarpımını e, tabii üslü ifadelerden burada e, yani faydalanmak zorundayız. iki sabit olmak şartıyla m kare çarpı n kare yerine m çarpı n'nin parantez karesi yazılabilir. Bakın bu kare hem m'ye hem n'ye ait. Eşittir. Bunun için ne demiştik? yüz doksan altı demiştik.
Şimdi bu aranan. Bu bir yerde dursun. Peki M çarpı N'yi biliyor muyum? Bakın burada da bir eşitlik vardı. M çarpı N. Dolayısıyla M çarpı N yerine sekiz yazalım. Şimdi aranan artı iki tane M çarpı N'nin karesi ki M çarpı N sekizmiş. sekizin karesi eşittir yüz doksan altıya. O halde e, aranan diyelim. Aranan artı iki çarpı sekizin karesi yani altmış dört. Neye eşitmiş? yüz doksan altıya. Peki iki çarpı altmış dörtten yüz yirmi sekiz geldi. yüz yirmi sekizi eşitliğin diğer tarafına attım. O halde aranan neye eşittir arkadaşlar? yüz doksan altı eksi yüz yirmi sekize. yüz doksan altıdan yüz yirmi sekizi çıkarttığımız zaman da e, cevaba yani e, altmış sekize ne yapmış oluyoruz? Ulaşmış oluyoruz. Demek ki m üzeri dört artı n üzeri dördümüzün cevabı altmış sekizmiş. Şimdi ikinci soruda <clears throat> şöyle bir tık büyütelim. A B C D dikdörtgeni veriliyor. Ve bu dikdörtgeni dört küçük dikdörtgene. Bakın dikdörtgen olduğuna göre dikkat edelim. Şu üç uzunluk değil mi? Dikdörtgen olduğuna göre bunlar birbirine eşit. Bu üç uzunluk eşit. Peki yine dikdörtgen olduğuna göre şu üç uzunluk da yine eşit olacak. Peki dikdörtgen olduğuna göre karşılıklı değil mi? Şu üç kenar eşit olacak ve aynı zamanda e, buna da şöyle yapalım. Şu karşılıklı üç kenarım eşit olacak. Buna göre bir yorum yapmam gerekiyor. Şimdi dikdörtgenlerin, bu küçük dikdörtgenlerin içindeki e, alanlar yazmaktadır. Peki ben alanı nasıl buluyorum dikdörtgende? Şu iki kenarı çarparak değil mi? Şu iki kenarın çarpımı. Peki e, iki tane ifadenin çarpımı olacağına göre bu dört tane verilen ikinci derece denklemleri ne yapmam e, mümkün? Hepsini çarpanlara ayırmam mümkün. Şimdi e, öncelikle şuradan başlayalım. X kare artı x eksi altıyı çarpanlara ayırmak istediğimizde x x öyle iki sayı söyleyeceğiz ki e, çarpımları eksi altı olacak ve artı üç eksi iki ortayı verecek. Dolayısıyla bunun çarpanlara ayrılmış hali x artı üç ve x eksi ikinin çarpımıdır. Bu cepte. Bu bir.
Devam edelim. Şunu çarpanlara ayıralım. Yani üç x kare eksi dört x eksi dört. Şimdi bu asal olduğu için üç, üç x'e x olarak ayırıyorum. Ve öyle iki sayı söylemeliyim ki çarpımları eksi dört olmalı. Bu da dörde bir olabilir ee, ya da ikiye iki olabilir. Yani zıt işaretli olmak şartıyla. Ben artı iki ve eksi iki e, diye öncelikle bir deneme yapmaya çalışacağım. Bakın artı iki ve eksi ikinin çarpımı eksi dört. Şimdi bakın dikkat edin. Bu ikisini eşleştirdiğimizde ya da çarptığımızda diyelim, eşleştirme demeyelim. üç x ile eksi ikiyi çarparsam eksi altı gelir. Eksi altı x. Bu ikisini çarparsam da artı iki x. Eksi altı x ve artı iki x bana neyi verir? Eksi dört x'i. Ortadakini verdi mi? Verdi. Peki. Ancak çapraz eşleştiğinde, daha doğrusu çapraz sağladığında eşleştirmeyi nasıl yapmak zorundasın? Paralel. O halde bunun çarpanlara ayrılmış hali üç x artı iki çarpı x eksi ikiymiş arkadaşlar. Şimdi dikkat ettiyseniz bakın burada da x eksi iki var. Burada da x eksi iki var. Hmm. O halde bakın şu ortak kenarların ne olduğunu aslında bulmuş oldum. Hem bunun hem bunun birer kenarı neymiş arkadaşlar? X eksi ikiymiş. Aslında şöyle yapmak istiyorum. Şuraya dikdörtgeni tekrar çizmek istiyorum. Şöyle tahmini bir şey yapalım. Demek ki bakın burası neymiş? X eksi iki. Burası x eksi iki. Burası x eksi ikiymiş. Böyle olmak zorunda şu parçalar. Peki. Şimdi şu x artı üç neresi madem? Şunun çarpanlara ayrılmış hali olduğuna göre burası neymiş arkadaşlar? X artı üçmüş. Burası neymiş? X artı üçmüş. Burası neymiş? Yine x artı üçmüş. Burayı hallettik. Peki şu ıı, şunun yani değil mi? üç x kare eksi dört x eksi dördün bir tanesi de neydi? üç x artı iki. O halde şuranın ne olması lazım kesinlikle? üç x artı iki. Buranın da üç x artı iki. Yine buranın da üç x artı iki olması gerekiyor. Tek kalan kısım şurası, şurası kaldı bakın. Şimdi bu ortak olanı da bulmaya çalışacağım. Bunu da yine ne yapacağım? Şunu çarpanlara ayırmam lazım. X kare artı beş x artı altı değil mi? Bu x, x. Bu da öyle iki sayının çarpımı olmalı ki altıyı vermeli. O iki sayının çarpımı altıyı vermeli. Toplamları da beşi vermeli. üç, iki. Dolayısıyla e, demek ki bu da neymiş arkadaşlar? X artı üç ile x artı ikiymiş. Şimdi bakalım, hemen dönüyorum buraya. Bakın x artı üçü buldum. O halde şurası ne olmak zorunda? X artı iki. Peki burası? X artı iki. Peki burası? X artı iki. Artık şu dördüncüyü çarpanlara ayırmama gerek kalmadı. Çünkü bu ikisine ulaştım zaten. Çevreyi sormuş. Peki şimdi bu A B C D'nin çevresini bulmak için şu kenarı bulacağım öncelikle. Buradan buraya kadar x artı üç. Buradan buraya kadar üç x artı iki olduğuna göre toplayacağız, değil mi? üç x, bir x de orada var. dört x geldi. üç, iki de buradan beş. Aynısı burada da var mı? Yani burası da dört x artı beş mi? Tamam. Peki şimdi bu kenarı bulalım. X, x, iki x geldi. Artı iki, eksi iki, sıfır. Dolayısıyla onu yazmıyorum. Peki burası ne? Burası da iki x. Şimdi bu dikdörtgenimizin demek ki uzun kenarı dört x artı beş, dört x artı beş karşılıklı. Kısa kenarlarımızda iki x ve iki x. Geldik çevreye. Peki şimdi çevreyi bulalım. Şunu alalım. Şimdi çevreyi bulmak için arkadaşlar ne yapacağım? Buradan yola çıkacağım. Değil mi? Bütün dikdörtgeni şöyle başladığım yere kadar dolaşacağım. Ne anlamı var bunun? dört x artı beşten kaç tane var? iki x. iki tane değil mi? iki tane dört x artı beş ile iki tane iki x'i toplayacağım. Buradan ne geldi? sekiz x ve artı on geldi. Buradan da ne geldi? dört x geldi. Peki son olarak o halde sekiz x, dört x buradan geldi. on iki x ve artı on. Demek ki A B C'de büyük oluşan e, dikdörtgenimizin çevresini bulmuş olduk. Peki diğer soruya bakalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar x sayısını bize a küp artı üç a kare artı üç a ve eksi üç vermiş. A yerine doksan dokuz yazmamızı istiyor. Ee, ve e, soruya devam ediyor. Peki şimdi öncelikle buradan bizim bir şey hatırlamamız lazım. Bakın a küp yani bir katsayısı, sonra üç katsayısı, sonra da üç katsayısı. bir, üç, üç. Bu bana bir şey hatırlatmalı. Yani acaba bu a artı birin küpüyle ilgili bir durum olabilir mi? Yani bir kere şunu bir hatırlayalım. Tamam, öncelikle a artı birin küpünü hatırlayalım. Neydi? A küp değil mi?
Artı üç a kare artı üç a ve artı bir. Tabii bunlar mühim eşitlikler arkadaşlar. Bunları bilirsek bizim işimiz nispeten kolay olacaktır. Çünkü bakın a küp var, üç a kare var, üç a var. Bir de bir olsaymışmış yanında, ah ne güzel olacakmış değil mi? Bir de bir olsaymış hemen ben a artı birin küpünü yapıştırabilirdim hemen buna. Ne diyebilirdim? Bu a artı birin küpü diye. E peki o zaman şöyle yapalım. bir olsaydı ne güzel olurdu dedik değil mi? Artı bir. Şimdi benim bu biri eklemem bir de biri çıkarmam anlamına geliyor. Yani şimdi bir eklediğimde bunu kullanacağım. Şu kısmı kullanacağım ama o zaman eşitliği değiştirmiş oluyorum. O yüzden artı bir eksi bir hatırlarsak buna biz ne diyorduk? Bir ekleme, bir çıkarma. Yani aynı sayıyı ifadeye ekleyip çıkarırsam ifade değişmez. Bunu niye yapıyorum? İşimi kolaylaştırması için. O zaman x yerine ben şunu yazabilirmişim. A artı birin küpü. Şimdi dikkat et. Burası ne? A artı birin küpü değil mi? Ama ben ne yaptım? Bir ekleme bir çıkarma yaptığım için eksi bir var. Bunu unutma. Bir de yanında neyim var? Eksi bir ve eksi üçü kullanacağım. Yani bunun yanına ne yazmam gerekiyor arkadaşlar? Bakın eksi dört. Şimdi tekrar ispatlayalım. Bu x'te herhangi bir değişiklik yaptım mı? Kontrol ediyorum. Bak şimdi x eşittir. A artı birin küpünü alıyorum. A küp <clears throat> artı üç a kare artı üç a ve artı bir. Bir de neyim var? Eksi dördüm var. Peki hakikaten öyle mi? Bakın a küp artı üç a kare artı üç a bir de artı bir eksi dörtten ne geldi? X'in herhangi bir değişikliği var mı şu anda? X ile x arasında hiçbir fark yok. O halde şu alt kısmı siliyorum o zaman. Burayı anladık herhalde. Yani x'i bu şekilde a artı birin küpü eksi dört şeklinde yazabiliriz. Peki neden yazdık? İşimiz tabii ki çok kolaylaşsın diye. Ki a yerine şimdi doksan dokuz yazıyorum. Bakın ne oluyor. A yerine doksan dokuz yazarsak doksan dokuz artı birin küpü eksi dörtmüş. X eşittir o zaman yüzün değil mi? doksan dokuz artı bir yani yüz eksi yüzün küpü eksi dört. Peki yüzün küpü nedir? yüz çarpı yüz çarpı yüz değil mi? Ve eksi dört. Yani iki, dört, altı tane sıfır oluştu sonunda. üç, dört, beş, altı tane sıfır. Yani ne yaptı bu? bir milyondan dördü çıkararak bulacağım. bir milyondan dördü çıkarırsak ne olur? sıfırdan dört çıkar altı değil mi? Komşuya gitmiştik. Hani dokuzdan dört çıktı beş. Ee, e, burada da dokuz kaldı yine beş değil mi? Ee, efendim.
Ee, pardon, nasıl yaptık, özür dilerim. Sıfırdan dört çıktı. Evet, e, burada ne geldi? Pardon, dokuz değil mi? dokuz, dokuz, dokuz. Yani bir milyondan dördü çıkarırsam bir tane daha dokuz. dokuz yüz doksan dokuz bin, şunu düzgün yazalım. Evet. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan altı değil mi arkadaşlar? Evet. X buna eşitmiş. Peki geldik soruya. Son üç rakamındaki e, basamağındaki rakamların toplamı okey. Son üç basamağında ne var? dokuz yüz doksan altı var. Değil mi? dokuz yüz doksan altı. dokuz artı dokuz artı altı ne geldi? dokuz artı dokuz on sekiz. altı da buradan geldi. Demek ki aranan cevap yirmi dört olarak bulunmuş oldu. Hocam ben burada doksan dokuz yazıyorum A yerine efendim. Tek tek hesaplıyorum. Olmaz. Öyle yapmayalım. Peki geçtik. Şimdi arkadaşlar artık bunları tanıyoruz. Bakın bunun adı ne? Bu iki kare farkı. iki kare farkını nasıl yazıyoruz? Şunlar kapatılıyordu hatırlarsanız. Yokmuş gibi düşünüyorduk. Bu ikiler yok olsa ilk olarak ne geliyor karşıma? yüz on beş eksi altmış beş. Yetmez. Bir de bunun artılısını yazıyorum. Yani yüz on beş artı altmış beş. Neye eşitmiş? iki yüz elli tane M'ye eşitmiş. yüz on beşten altmış beşi alalım. Ee, elli mi? Değil mi? elli çarpı yüz on beş ile altmış beşi ekleyelim. Buradan da yüz seksen. elli çarpı yüz seksen iki yüz elli tane M'ye eşitmiş. Tabi burada çarpma işlemi yapmayacağız sakın. Ee, bakın buradaki sıfırın bir tanesiyle buradaki sıfırın bir tanesi dost oldu. yirmi beş ile diğer tarafa atmak istiyorum. Yani diğer tarafta elli çarpı on sekiz var. Bunda ne yapacağım? yirmi beşi aşağıya bölüm olarak yazacağım. Bana neyi verdi bu? M'yi. elli ve yirmi beş dost oldu. yirmi beşe böldüm iki, bir. iki çarpı on sekiz yani M eşittir otuz altı olarak bulundu. Nispeten tabi işlemi az, kolay bir soru yapmış olduk. Peki arkadaşlar, bir tane daha yapalım bununla ilgili. Şimdi güzel bir soru. M, N'den farklı olmak üzere bu eşitliğe göre diyor M artı N nedir? Peki. Şimdi ilk başta bakınca sanki burada M parantezini, burada da N parantezini almayı düşünebiliriz. Ancak burada bir tuzak olabilir. Bize tam hani cevabı ulaştıramayabilir. O yüzden ben her ikisini de bu tarafa atmayı düşünüyorum ilk etapta. Bir düzenleme yapalım. Bakın M kare Eksi on iki m vardı zaten. N kare eksi geçti. Eksi on iki n de artı on iki n olarak geçti. Eşittir sıfıra. Neden böyle yaptım? Çünkü sağ tarafta sıfır kalırsa hani işimiz bu sol tarafı çarpanlara ayırabilirim ve denklem yardımıyla hani bir sonuca ulaşabiliriz. Ancak <clears throat> hatırlarsınız bakın bir, iki, üç, dört tane burada terim var. Bu dört terimi ne yapmak gerekiyor? Ee, gruplandırmamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bakın m kare ile n kareyi bir yan yana yazmak istiyorum. M kare eksi n kare bir grup olsun. Burada da e, eksi on iki parantezine alabilirim bakın bu ikisini. Eksi on iki parantezine alırsam ne olur? M ve eksi n olur. Bakın eksi on iki parantezine aldım şu ikisini. M eksi n geldi. Eşittir sıfıra. Tamam. Şimdi m kare eksi n karenin adı ne? iki kare farkı. Az evvelki soruda yaptık. M kare eksi n kareyi neye dönüştürebiliriz arkadaşlar? M eksi n ile m artı n'nin çarpımı değil mi? Bu da yine yanında ne vardı? Hiçbir şey değiştirmiyorum. Eksi on iki tane m eksi n var. Eşittir sıfıra. Şurayı silemiyoruz değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar bakın burada m eksi n var. Burada da m eksi n var. O halde ben ne yapabilirim burada? M eksi n ortak parantezine alabilirim. M eksi n ortak parantezine alınca ilk terimi elde etmek için ne yazmam lazım? M artı n değil mi? M artı n ile bunu çarparsam bu birinci terimi elde ederim. Peki ikinci terimi elde etmek için ne yapmam lazım? Eksi on iki ile çarpmam lazım. Eşittir sıfıra. Peki şimdi bak ne oldu? Çarpanları ayırmış oldum. Bu ilk, bu da ikinci terim. Peki ne olabilir? M eksi n eşittir sıfır olabilir veya M artı n eksi on iki sıfır olabilir değil mi? Bakın iki tane terimin çarpımı ne zaman sıfır olur? Ya bu sıfır olur ya da bu sıfır olur. Peki m eksi n eşittir sıfır ise m eşittir n olabilir. Veya atalım diğer tarafa. M artı n eşittir ne olabilir? on iki olabilir. İki tane durum çıktı karşıma. Peki m n'ye eşit olabilir mi? Olamaz. O zaman zaten elimde ne kalıyor? Aranan. M artı n dolayısıyla kaça eşitmiş arkadaşlar? M artı n on ikiye eşitmiş.
Peki. Şimdi son iki soru daha yapacağım. Şimdi burada böyle bir göz yanılması amaçlanmış olabilir. Bakın burada bir çarpma var. Burada da çarpma var. Dikkat et, burada bir fark var. Peki biz ne biliyoruz? İşlem önceliği değil mi arkadaşlar? İşlem önceliğine göre yapmam lazım. Öncelikle çarpmayı yapmam lazım. Bakın şunu şöyle köşeli parantezi ayırırsak sanırım daha iyi olacak. Eksi, çünkü orada bizi hakikaten yanıltabilir. İşlem önceliğine göre önce çarpmalar yapılır. En son çıkarma yapılır. Hmm. Burada bir yanılma payı var. Buna dikkat edelim. Peki. Şimdi bunun paydasında bir var. Dolayısıyla m bölü m eksi iki çarpı m. M çarpı m'den ne geldi? M kare. Bölü m eksi iki değil mi paydamız? Eksi, bak eksiyi yazdım. Peki burada eksi birinci kuvvet ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu parantezin eksi birinci kuvvetinin anlamı ne? Çarpmaya göre tersini alacağım. Yani iki yukarıya gelecek, m eksi iki aşağıya gelecek. Yani iki vardı zaten burada. Bir de iki yukarıya gelince ne oldu? Yani şöyle oldu mu? iki çarpı iki var zaten. iki bölü m eksi iki. Bunun altında bir var. iki çarpı ikiden ne geldi? dört. Bölü paydamız m eksi ikiymiş. Böylece buradaki eksiyle olan işimizi bitirmiş olduk. Bu riski ortadan kaldırdık. Ortak payda olduğuna göre çıkarma işleminde direkt ortak payda yazıyorum. M kare eksi dört bölü ortak paydamız ne? M eksi iki. Peki arkadaşlar m kare eksi dört nasıl yazılabilir? M kare eksi ikinin karesi değil mi? Bunun adı ne? iki kare farkı. O halde bitirebiliriz artık. M kare eksi dört yerine ne yazabilirim? Yine bu ikiler yokmuş gibi düşün. Yani m eksi iki bir eksili bir artılı. M eksi iki çarpı m artı iki. Paydamız m eksi iki. O halde m eksi ikiler tos oldu. Geriye sadece ne kaldı? M artı iki. Aranan cevap e, demek ki Bursa'ymış arkadaşlar. Bunlar değil. Okey. Ama sanki A şıkkı hani bize burada yanıltıcı e, olması için verilmiş gibi geldi bana. Lütfen yanılmayalım. Daha dikkatli olalım. Peki. on birinci soruya bakalım. Yine benzer diye düşünüyorum. Değil mi? Bizi yanıltmak adına bakın bu eksiye dikkat et. Az önce nasıl başladım? Şöyle şu birinci ifade çarpacağım. Şu da ikinci ifade arkadaşlar. Şimdi e, çarpma olduğuna göre bunun paydası bir. A çarpı A kare neyi verdi bana? Ee, şöyle bir sileyim şurayı.
<clears throat> A çarpı A kareden ne geldi? A küp. Değil mi? Bölü paydamız ne? A eksi bir. Eksi. Peki A eksi birin eksi birinci kuvveti az evvel yazdık. Bunun paydasında yazılmayan bir var. Dolayısıyla eksi birinci kuvvet çarpmaya göre tersidir. Nedir arkadaşlar? bir bölü A eksi bir. Yani bir bölü A eksi bir. İşte soru buymuş aslında. Az evvel ne yapmıştık? Paydalarımız eşit olmasaydı şayet eşitlemek gerekiyordu ama paydalarımız eşit. O halde ortak payda altında yazabilirim. Ortak paydam A eksi bir. A küp eksi bir geldi. Az önce yaptığımız soruda hatırlarsak yine A küp artı pardon A artı birin küpünü yazmıştık. Burada A küp eksi bir geldi. Peki A küp eksi bir nedir arkadaşlar? A küp eksi birin küpü. Türkçesi iki küp farkı. Yine bunu pratik olarak şöyle e, söyleyebiliriz. Bakın üçler yokmuş gibi davranacağız ilk olarak. Tabii hep söylüyoruz. Bu tip bir eşitliği bilmek her zaman avantajdır. Yani iki küp farkı, iki küp toplamı, bunları bilmemiz gerekiyor. Peki şöyle yapıyorum. Şimdi A küp eksi birin açılımı, daha doğrusu küpü, değil mi? Açılımını yazacağım. Küpler olmasaydı nasıl başlıyorum? A eksi bir ile başlıyorum. Çarpı parantezin içerisine de A kare artı bir çarpı A, yani A artı ikincinin karesi. A kare artı birinci ile ikincinin çarpımı, iki yok ve ikincinin karesi. Demek ki A küp eksi bir açılımı da buymuş. O halde artık bitirebiliriz. A küp eksi bir yerine şunu yazacağım. Ee, yerimiz kalmadı. Şöyle şuraya yapıyorum. A küp eksi bir yerine A eksi bir çarpı A kare artı A artı bir bölü aşağıda ne vardı arkadaşlar? A eksi bir. Ne görüyoruz şimdi? Bakın çarpım durumunda olduğu için A eksi birler toz oldu. Geriye sadece A kare artı A artı bir kaldı. İşte aranan cevap. Peki hangi şıkta varmış? O cevap E şıkkında. A kare artı A artı bir. Tabii hep söylüyoruz. Bu soruda şayet yanılma payını düşünmezsek arkadaşlar hakikaten riskli bir soru. Sanırım A şıkkını işaretleyen arkadaşlarımız da olacaktır. Ancak doğru cevap E şıkkıdır. Peki bu dersimizde çarpanlara ayırma ile ilgili biraz konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.